Zeyno! Açılın! Zeyno! Zeyno! Doktor! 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 Doktor bulun be! Doktor bulun! Doktor ya!
Sakin ol. Sakin ol.
Ne olur ya! Ya doktor ya, biri koşsun ya!
Memoli, ben hiç vazgeçmedim. Siz de vazgeçmeyin.
Baba ya, biz niye geldik şimdi buraya? Hani gidip Gülsüm'le ilgili araştırma yapacaktık ya. Ne işimiz var bizim bu dağ başında şimdi?
Sen 2 dakika bekleyiver. Ben hemen gidip geleceğim. Arabada bekle, tamam mı canım?
Memoli.
Ha.
Yarım saate kadar çıkmazsan şey yapayım mı? Destek çağırayım mı?
Ne?
Ya şey, boş ver sen. Tamam.
Allah, bu iyice yükseldi ya, ağaçlara ağaçlara tırmanmaya başladı. Ya Memoli dikkat et, düşeceksin oğlum, bir yere kıracaksın şimdi ya. Komiser Cem.
Cem, saat 10.30 oldu. Neredesiniz oğlum siz yine?
Görevimizin başındayız şef.
Bana bakın, yine boğazda oturmuş tribünde sabah keyfi yapıyorsanız yarından itibaren kendinizi trafik polisi üniforması içerisinde ve İstanbul'un en kalabalık kavşağında sağa sola düdük çalarken bulursunuz ona göre.
Yok şef. Ne sabah keyfi, ne çay içmesi Allah aşkına. Biz merkeze geliyorduk da marinada kebapçı Rıza'nın yerine uğrayıp bu Gülsüm'le ilgili bir araştırma yapacaktık. Sonra Memoli dedi ki yani şurada dedi yolumuzun üstünde bir işimiz var dedi. Yani onu da halledelim de gidelim dedi. O yüzden geciktik.
Yolunuzun üstünde mi?
Evet, burası yolumuzun üstü yani.
Birisi mi eledi? Duydum, orada birisi mi eledi?
Birisi mi verdi?
Yok canım, meleme falan yok.
Cem, Cem neredesiniz oğlum yine siz? Çabuk söyleyin, kim eliyor orada?
Ha şef, şurada şey var bir tane çocuk parkı var. Tabii çocuklar böyle ses çıkarıyor. Sen büyük bir ihtimalle onların sevinç çığlıklarını kuzu meleşmesiyle karıştırdın şef. Hatta ışırdıyor tabii. <laughs> Karıştırmak gayet doğal.
Bana bakın. Eğer siz ikiniz yine bir numaralar çeviriyorsanız...
Bana bak kardeşim, sustursana şu koyunları ya.
Koyunlarımı susturayım.
Ya sustur şu koyunları ya.
Ne diyorsun sen be?
Bana bak kardeşim, sallama başını. Bana bak, bana sallama başını diyorum. Ya şunları bir an evvel götürsene kardeşim buradan ya.
Hadi git işine be.
Tamam tamam, geç geç. Şşt. Alo şef, ben çocukları gönderiyorum, ondan sonra şey deriz. Yavaş. Yavaş gidin, yavaş gidin ya. Bana bak, sussana ya. Sus, sus. Tamam şef, çocukların hepsini şey yaptım, gönderdim.
Bana yine neler karıştırdığınızı anlatmak için yalnızca 3 saniyeniz var. Bu 4. saniyeden itibaren peşinize çevik kuvveti salarım ona göre.
Yok vallahi bir şey karıştırmıyoruz şef. Memoli çok kısa bir işim var dedi.
Çabuk Memoli'yi ver bana.
Memoli mi? Ay Allah, Memoli yani biraz uzağımda şef.
Cem oğlum, ben sana Memoli'nin peşinden ayrılmayacaksın. Ona sürekli göz kulak olacaksın diye emretmemiş miydim? Emrettim sana.
Ben de aynen emrettiğiniz gibi ona göz kulak oluyorum şef, merak etme.
İyi o zaman. Memoli ver telefona çabuk.
Şef şu anda telefonu ona veremem. Çünkü şu anda kendisi ağaca tırmanıyor da.
Niyeymiş o? Nereye tırmanıyor? Nereye tırmanıyor?
Ya şef şey yapmasın yani. Pahalı biliyorsun sen, şimdi kapat, daha sonra biz seni ararız, tamam mı şef? He?
Başkomiserim, Memoli abim hemen geliyor muymuş? Hani son zamanlarda biraz asabiydi ya, ona şöyle taze bir çay demleyeyim de sakinleşsin diye düşündüm, o yüzden soruyorum.
Ağaçtan iner inmez gelecek.
Ha öyle mi? Tamam o zaman ben gideyim hemen çalışmalara başlayayım başkomiserim, değil mi?
Ağaçtan mı?
Saygılar, saygılar.
Ağaçtan mı?
Nasıl yani ağaçtan iner inmez başkomiserim?
Nasıl yani ağaçtan iner inmez?
Ebe köylü kızı. Ebe köylü kızı. Hiçbir zaman unutmayacağım seni köylü kızı. Hiçbir zaman unutmayacağım.
Hadi baba ya. Ya ne olur toparla artık kendini ya. Tamam, Zeyno'nun ölümü hepimizi çok üzdü ama ölenle ölünmez diye de bir laf vardır.
Ölenle öyle bir ölünür ki Cem. Ölenle öyle bir ölünür ki. Bazen kocaman bir parçan onunla birlikte yok olur gider.
Ama bazen de kocaman bir parçanın onun için yaşamaya devam eder Memoli.
Niye hep aynı şey oluyor Cem? Niye ne zaman sevebileceğim birini bulsam onu bulduğum anda kaybediyorum?
Memoli olmak kolay değil baba.
Hiç kolay değil sahiden de.
Ama artık ben çok sıkıldım baba ya. Gidip bulalım şu Gülsüm'ü de. Bulalım ve soralım her şeyin hesabını ya.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.